Kutsal sorumuz.
Kanka bir milyon dolara Mike Tyson'a veririm.
Kanka yanında birini daha getir. Mike Tyson kesmez bir milyon dolara.
Ne o? Ne o?
Abi bir milyon dolar bizim chatle mesela muhabbetimiz yani bir milyon dolara mesela Mike Tyson'a verir misin?
bir milyon dolar ne yapıyor T L?
on dokuz falan yapıyor abi.
Kanka on dokuza da
Kemal'in ilgisini çekmedi gibi duruyor.
Yok yetmez.
on dokuza bilemedim ya.
Şaka yapıyorum lan, bu nasıl bir para lan?
Bizi iki Twitch'e geçmişiz lan. Bizi iki Twitch'e geçmişiz.
Aa!
on dokuza düşündü, biz en son yüz bin dolara çıtlatıyorduk.
Ben iki yüz elli bin dolara düşer piyasayı da bölerim kardeşim.
Biz de elli liraya siktirelim.
Ya oğlum bak
bir milyonu biz vereceğiz.
Ya.
Pazarı düşürmeyin beyler. Gerek yok.
Evet evet.
Ha, beyler bak piyasayı düşürüyorsunuz sonra bizim bir milyon dolar çok ütopik kalıyor orada yani. Anladın mı? Ya ne beş T L'si amına koydum. beş T L yazıyor ama ya.